Sarpençe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman aradan sonra yepyeni efsanevi bir PES Mobile top açılım videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber az önce de dediğim gibi yeni toplarımız geldi arkadaşlar. İspanya e, Ligi topu. Bu toplardan açılım yapacağız. Bakalım şanslı bir top açılımı olacak, şanslı bir top açılımı olacak. Beraber göreceğiz. İsterseniz videomuza başlayalım. Buraya temsilci bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Bir tane gold ball'umuz vardı e, bedava günlük girişten verdiği. Onu açalım. Bakalım siyah top çıkarabileceğiz mi Gold Ball'dan? İtalya siyah top olabilir şu an. Ve arkadaşlar iki numara sağ bek çıktı büyük ihtimalle. Evet, seksenlik Calabria. İşimize yarar mı bilmiyorum. Takıma girince beraber öğreneceğiz. Evet, şimdi isterseniz sizlerle beraber şu oyunculara bakalım, hangilerinin işimize yarayacağını sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar stoper hattındaki e, stoper stoperler işime e, yarayabilir arkadaşlar. Evet, e, stoper işime yarar. Burada gördüğünüz gibi doksan birlik stoperimiz var ve doksan dörtlük var ama ikisi de çok işime yarar benim. doksan ikilik De Jong e, çok işime yarar. Sol bek yine işime yarayabilir. Messi e, arkadaşlar bayağı işime yarar benim. E, Messi çünkü doksan dokuza kadar yükselebiliyor. Suarez, Benzema yine işime yarar. Toni Kroos. Yani arkadaşlar kısaca şöyle söyleyeyim size. Marcos Llorente ve Oblak dışındaki her oyuncu işimize yarar. Ama içinden hangisini en çok istiyorsun diye sorarsanız Benzema, Messi ve De Jong arkadaşlar. Bu üçünü en çok istediğim oyuncu bunlar. Toni Kroos da var tabi. Ee, bakalım çıkarabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar Messi'nin üstüne üç kez tıklayıp çıkacağız. Bakalım Messi çıkacak mı? Burada üçüncü de arkadaşlar. Şöyle bir beş on saniye bu taktiği de deneyebilirsiniz ama her zaman işe yaramıyor arkadaşlar. Ben Donnarumma'yı bu taktikte çıkartmıştım. on beş saniye kadar yaklaşık böyle gezineceksiniz burada üçüncüde. Ben daha farklı bir taktikte yapmıştım ama bu da işe yarayabilir. Çıktıktan sonra hemen yüz MyClub'a basıp anlaş diyorsunuz. Ve bakalım sağ ayak mı sol ayak mı gelecek. Zaten formasından da anlarız. İspanya'ya gidiyoruz. Sağ ayaklı Toni Kroos geliyor arkadaşlar. Toni Kroos da işime yarayacağını söylemiştim sizlere zaten. İyi oldu Toni Kroos'un çıkması. Şimdi arkadaşlar ikinci paketimizi açacağız. Bakalım Toni Kroos çıkart, e, buradan Messi çıkartabilecek miyiz? Evet, oyunculardan Messi'nin üstüne. Şöyle arkadaşlar. Anlaş diyelim.
Buradan arkadaşlar. Bakalım Messi gelecek mi? İspanya'ya gidiyoruz yine. Ve arkadaşlar De Jong mu? Hayır arkadaşlar, stoper geliyor. doksan sekizlik oluyor bildiğiniz gibi, çok işimize yarar bu da. Bir tek arkadaşlar Messi'yi çıkartmak e, ya da Messi ya da Suarez çıkarsa. Ama Messi'yi tabii ki de daha çok isterim. Bakalım Messi çıkartacak mı bize paket? Messi'nin üstüne tıklıyoruz yine. üç oldu. Anlaş diyoruz. yüze basıyoruz ve anlaş diyoruz arkadaşlar tekrardan. Messi gelecek mi bakalım. Ve Barcelona ama arkadaşlar ne yazık ki Messi değil gelen oyuncu. doksanlık Jordi Alba geliyor arkadaşlar. Bu da doksan beş seviye, doksan dört seviyeye kadar yükselen bir oyuncu. Sol bekimiz de yoktu. İyi oldu ve Box Draw da açalım arkadaşlar bir tane. Box Draw'dan e, çok fazla iyi oyuncu çıkmıyor. Ama yine de e, çıkarsa bir Muhammed Salah, şu an sağ açık pozisyonu için eksiğimiz var. Sağ açık pozisyonla seksen beş ya da seksen beş üstü kim çıkarsa çıksın sevinirim. İtalya'ya gidiyoruz. yirmi bir numara gümüş top çıktı arkadaşlar. Zaten çok fazla beklememize gerek yok. Gördüğünüz gibi hiçbiri işimize yaramaz bunlardan. Oyuncuları kadromuza koyalım ve videoyu sonlandıralım orada. üç tane başarımız varmış arkadaşlar. Bunları da alalım buradan sizlerle beraber. yirmi beş oldu e, şimdilik. Bir tane daha var, otuz beş olacak öyle. My Club paramız. Evet arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi sağ bek işimize yaramıyor. seksenlik olduğu için doksanlık e, sağ, sol bekimiz geçiriyoruz. Jordi Alba oyunun en hızlı sol beki olabilir. E, yanlış hatırlamıyorsam Jordi Alba'nın öyle bir istatistiği vardı arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi stoperin çıkması çok iyi oldu. Ve Toni Kroos'umuzu da şöyle koyalım. Ndidi arkadaşlar, Toni Kroos'a basacağım sizlerle beraber. Ee, kaç seviyeye kadar yükselir hiç bilmiyorum. Ama arkadaşlar Musiala'yı e, yükseltmek için şöyle bir şey var. Musiala'yı yükseltmek için çok fazla uğraşmamız gerekiyor. Onun için e, bence Musiala'yı Ben e, hiç yükseltmeyi düşünmüyorum. Direkt Marcos Llorente'yi doksan sekiz yapacağım. Musiala doksan dokuz seviyesine kadar yükseliyor. Ama kırk yedi seviye yükseltmek, hatta altmış yedi seviye yükseltmek bayağı zor bir iş. Yani size e, o kadar çok e, coins harcatır ki arkadaşlar. Ben e, yani size yaklaşık e, burada e, e, bir milyon kadar antrenman X P'si vermeniz gerekecek. Onun için hiç gerek yok. Marcos Llorente'yi biz direkt oynatırız orada. Ee, buradan arkadaşlar, evet, stoperimizi de çıkartalım. Yerine geleni basalım. Şöyle değişikliklerimiz kaydedildi. Şimdi Toni Kroos'a basacağımız oyuncuları basacağız. Antrenörler beş tane varmış. Hepsi de oyuncu. Ee, sırala takım dışı olanları anlamak için bildiğiniz gibi takım diyoruz. Buradan takım dışı olanları Ndidi ve Musiala'yı da e, buraya basacağım arkadaşlar. Çünkü e, size de az önce söylemiştim. Toni Kroos'u daha çok seviyorum Ndidi'den. Ki Ndidi bence doksan altı oluyor. Toni Kroos zaten daha fazla oluyor. Ve altmış sekiz Musiala seviyesini yükseltmek çok fazla, çok fazla antrenman e, ögesi ister bizden. Antrenör ister. Bu da çok zor olduğu için Toni Kroos'umuza basacağız bunları. Antrenman diyoruz. G ve O S olanları Toni Kroos'a basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım Toni Kroos kaç seviye olacak. Yaklaşık doksan beş ya da doksan altı olur diye düşünüyorum. Ve doksan beş oldu arkadaşlar. Ben de size demiştim doksan beş, doksan altı ve stoperimiz Konde'ye de beş tane X P'miz kalmıştı herhalde. Evet, hepsini basalım bunların. Konde de doksan sekiz e, ratinge kadar yükselebilen bir oyuncu. Onun için çıkması iyi oldu. doksan dört oldu şu anlık. Konde doksan birden doksan üçe üç seviye atlamış oldu. Arkadaşlar nasıl bir top açılımıydı diye sorarsanız eğer, e, siz de gördünüz ki yani, e, çok kötü değildi. Çok iyi de yani arkadaşlar çok iyi de denilmez aslında. E, ama normal bir top açılımıydı. E, Toni Kroos çıkarttık. E, sol bek çıkarttık. Stoper çıkarttık. Bunlar iyi futbolculardı ama istediğim Messi çok isterdim. Suarez çok isterdim. Ama daha e, zaten paketlerin bitmesine beş altı gün var ve yenilenen maç day'lerimiz var. Oradan gelenlerden iki üç tane daha paket açıp Messi çıkartma ihtimalim var. Çıkartırsam da sizlere bildiririm onu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.